Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videomuzda Türkçe dersimizi işleyeceğiz. Türkçe dersinde beşinci temamıza geçiyoruz. beşinci temamızın adı Doğa ve Evren teması. Doğa ve Evren temasında hangi metinleri işleyeceğiz? Hemen bir göz atalım çocuklar. Papatya ve Gelincik, Muhteşem Güneş, Küçük Penguen, Ormanlar, Miniktim, Minnacıktım adlı metinleri okuyacağız ve etkinliklerini yapacağız çocuklar. Hemen devam ediyorum. Burada temamızın bir görseli var. Sizler de bu görseli inceleyerek temamızın nelerden bahsedeceği hakkında tahminlerde bulunabilirsiniz. Evet, temamızın ilk metni Papatya ve Gelincik metni çocuklar. Hazırlık bölümüyle hemen metnimizi işlemeye başlıyorum. En sevdiğiniz çiçekler nelerdir? Bu çiçekleri en çok hangi mevsimlerde görüyorsunuz? Evet çocuklar, herkes sevdiği çiçeği bu soruda söylesin. Hangi mevsimde de gördüğünü belirtsin. Ben hemen metnimize devam ediyorum. Metni noktalama işaretlerine dikkat ederek sessiz okuma yöntemiyle okuyunuz. Evet çocuklar, sessiz okuma, gözle okuma, dudak kıpırdatmadan okuma olarak da bilinir. Sizler de sessiz olarak üç kez okuyun. Ancak yine bir kez sesli okumayı ihmal etmeyin. Henüz yolun başındasınız. Sesli okuma da çok önemli. Sessiz okumaya artık geçmemiz de gerekiyor. Sessiz okuma demek gözünüzle okuyacaksınız, dudak kıpırdatmayacaksınız. Yani zihninizle metni okumaya çalışacaksınız. Bunu yaparken de e, parmakla takip, kalemle takip gibi yöntemleri bırakacaksınız çocuklar. Daha önceden bu konuyu konuşmuştuk. Artık parmakla takip yapmayacaktınız. Ben bilgisayardan e, imleci kullanırken takip ediyorum ancak bu birazcık da benim bilgisayarda nerede olduğumu bilebilmek için yaptığım bir yöntem. Sizler okurken kalemle ya da parmakla ya da farklı bir eşyayla takip yapmayın çocuklar. Hemen metnimizi okuyorum. Papatya ve Gelincik. Çevremizde her yer sarılı beyazlı, irili ufaklı papatyalarla ve kıpkırmızı gelinciklerle sarılmaya başladı. Hiç sevdiklerinize papatya ve gelincik toplayıp verdiniz mi? Papatyaları Nisan'dan Eylül'e kadar görebilirsiniz. Papatyalar genellikle yalnızca bir yıl yaşar. Çiçeklerinin ve yapraklarının belirgin bir biçimi vardır. Bu sayede onları tanımak çok kolaydır. Yaprakları ince dallı, çiçekleri beyaz, orta kısmı da sarı renklidir. Üstelik papatyalar güne bakan yani ayçiçeğiyle de akrabadır. Papatyalar özellikle ilk açmaya başladıkları zaman çok güzel kokarlar. Gelincikler papatyalardan çok daha farklı.
Kokarlar. Kendine özgü keskin bir kokuları vardır. Gelinciklerin güzel kokusu ve renkleri birçok böceği onlara çeker. Arılar da gelinciklerden çiçek tozu toplarlar. Koklarken çok yaklaşırsanız çiçek tozları siz farkında olmadan burnunuza ulaşabilir. Çiçek tozlarını böceklere bulaştırarak diğer gelinciklere ulaştırmak isteyen bu çiçekler burnunuzu böcek sanabilir. Gelincikleri kırmızı renkli bilirsiniz değil mi? Doğru, gelinciklerin çoğu kırmızıdır. Çok yaygın olmasa da beyaz, pembe, sarı, turuncu, mavi ve eflatun renkli gelincikler de vardır. Türkiye'de kırmızı ve turuncu gelincik daha çok görülür. Şanslıysanız sarı gelincik de bulabilirsiniz. Evet, metnimizi Burcu Meltem Arık yazmış çocuklar. Metnimizi üç kez sessiz, bir kez sesli okuyalım. Evde bir büyüğümüze anlatalım. Derslerimizde de yine öğretmenimize metni anlatmaya çalışalım çocuklar. Metni anlattığınızı kabul edip hemen etkinliklere geçiyorum. Birinci etkinlik. Okumanızı aşağıdaki ölçütlere göre değerlendiriniz. Yaptığınız her olumlu davranış için karşısındaki yıldızı boyayınız. Evet, gözlerimle takip ederek okudum. Parmakla takip etmedim. Geri dönüşler ve tekrarlar yapmadan okudum. Okuduğumu anladım. Noktalama işaretlerine dikkat ederek okudum. Evet, ben yıldızların hepsini boyadım ancak sizler yapamadığınız maddeleri boyamayın çocuklar. Bir öz eleştiri yapın. İkinci etkinlik, metnin konusu olan ifadeyi işaretleyiniz demiş. Metnimizin konusu çocuklar papatya ve gelincik çiçekleridir. Papatya ve gelincik çiçekleri hakkında metnimiz bize bilgi veriyor. Üçüncü etkinlik, aşağıdaki soruları metne göre sözlü olarak cevaplayınız. Sizler sözlü olarak cevaplayın ancak ben size yardımcı olsun diye altına kırmızı kalemle cevaplarını yazdım çocuklar. Hemen sorulara geçiyorum. Papatyaları hangi zaman aralığında görebilirsiniz? Papatyaları Nisan ayında Eylül ayına kadar görebilirsiniz. B. Papatyaların ömrü ne kadardır? Papatyaların ömrü hemen hemen bir yıldır demiş kitapta. C. Papatyaların özellikleri nelerdir? Yaprakları ince dallı, çiçekleri beyaz, orta kısmı sarı renklidir. Ç. Papatyalar hangi bitkiyle akrabadır? Güne bakan yani ayçiçeği ile akrabadır çocuklar. D. Papatyalar ne zaman daha güzel kokar? Papatyalar ilk açmaya başladıkları zaman güzel kokarlarmış çocuklar.
E. Gelinciklerin birçok böceği kendilerine çekmesinin nedenleri nelerdir? Çiçek tozlarını diğer gelinciklere ulaştırmak için güzel kokarak böcekleri kendilerine çekerler. Evet çocuklar, çiçeklerin ortaya çıkabilmesi için tozlaşma olayının gerçekleşmesi gerekiyor. Bunun için de çiçekler böceklerden yararlanıyor. Böceklerin ayaklarına bulaştırdıkları tozlarıyla doğaya yayılıyorlar ve uygun ortamı bulduğu zaman böceklerin ayağındaki tozlar çiçeklerin oluşmasına katkıda bulunuyor. Gelincikler ne zaman ve neden burnunuzu böcek sanabilir? Gelincikleri koklamak için çok yaklaşırsak burnumuzu böcek sanabilirler. Evet. G. Kırmızıdan başka hangi renklerde gelincikler vardır? Çok yaygın olmasa da beyaz, pembe, sarı, turuncu, mavi ve eflatun renkli gelincikler vardır. Ülkemizde en çok kırmızı gelincik görüyoruz çocuklar. Dördüncü etkinlik. Metne uygun farklı iki başlık belirleyip bunları aşağıya yazınız. Ben iki tane başlık buldum. Çiçeklerin dünyası, çiçek türleri. Sizler de metne uygun iki tane farklı başlık yazın buraya çocuklar. Beşinci etkinlik. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Çiçeklerin olduğu yerlerin özellikleri hakkında bir konuşma yapınız. Evet, görsellerimizin birincisinde rengarenk çiçekler var. Baktığımızda bile bize bir huzur veriyor, bir neşe veriyor, bir yaşama sevinci veriyor. Doğayla baş başa olmak, çiçekleri toplamak, çiçeklerin bu halde olduğunu görmek insanları mutlu eder çocuklar. Siz de bunun üzerine bir konuşma hazırlayın. İkinci şekilde de çölleşmiş bir toprak görüyoruz. Bakın susuzluktan toprak yarılmış. Hiç ağaç ve yeşillik yok. Burada da bir hüzün var, bir üzüntü var. Bunun üzerine de bir konuşma hazırlayın çocuklar. Konuşmanızı yaparken ve arkadaşlarınızı dinlerken konuşma ve dinleme kurallarına uymayı unutmayınız. Evet. Altıncı etkinlik. Konuşmanızı yaparken nelere dikkat ettiniz? Aşağıdaki çizelgede işaretleyerek belirtiniz. Uymadığınız ölçütlerle ilgili yapabileceğiniz çalışmalar hakkındaki düşüncelerinizi açıklayınız. Evet çocuklar, az önceki beşinci etkinlikte konuşma yaptınız. Eğer arkadaşlarınıza yapamazsanız evdeki büyüklerinize yapın bu konuşmayı. Daha sonra altıncı etkinlikte bu konuşmanızı değerlendireceksiniz. Nedir bunun maddeleri? Göz teması kurarak konuşacağız. İşitebilir bir ses tonu kullanacağız. Konu dışına çıkmadan o konuyla ilgili konuşacağız. Kelimeleri doğru telaffuz edeceğiz. Anlamını yeni öğrendiğim kelimeleri konuşmamda kullanırım. Bunları da yapacağız çocuklar.
Yedinci etkinlik, sevdiğiniz iki çiçeğin özelliklerini yazınız demiş. Ben çevremizde en çok gül ve laleyi gördüğümüz için gül ve lalenin özelliklerini yazdım. Sizler de istediğiniz iki çiçeği yazabilirsiniz. Siz de hiç görmediğimiz, hiç bilmediğimiz iki çiçek araştırıp bulup buraya yazabilirsiniz çocuklar. Gülün özellikleri, gülgiller familyasından güzel görünümlü bir bitkidir. Beyaz, pembe, kırmızı, sarı, turuncu çiçekleri bulunmaktadır. Ama süs bitkisi olarak yetiştiriciliğinde birçok rengi bulunabilir. Güneşli, yarı gölgeli ama kesinlikle rüzgar almayan yerlerde yetiştirilmelidir. Kirli toprakları seven gül tohumlarıyla ve çelik yöntemiyle çoğaltılabilir. Lale, gökkuşağının tüm renklerini içinde barındıran lale bitkisi bakımı kolay ve çok güzel bir çiçektir. Çiçekler saplar ucundan çoğunlukla bir, bazen ikidir. Çiçek parçaları altılıdır, kırmızı, sarı ve ara tonlarda renklere sahiptir. Beyaz en çok tercih edilen rengidir. Yaprakları uzun ve mızraksıdır. Sapının üstünde bir tek çiçek bulunur. Çiçekler çok çeşitli renklerde olduğu gibi alacalı da olabilir demiş. Tabii sizler bu bilgileri internetten araştıracaksınız. O yüzden dediğim gibi istediğiniz iki çiçeği bulup buraya yazabilirsiniz. Sonraki derse hazırlık. Güneşin insanlar için önemini araştırınız, edindiğiniz bilgileri sınıfa getiriniz demiş. Bu da sizin araştırma ödeviniz çocuklar. Evet, Papatya ve Gelincik metnimizi çocuklar okuduk, etkinliklerini yaptık. Sizler de bu etkinlikleri yapın, metnimizi evdeki bir büyüğümüze anlatın. Verilen ödevleri düzenli bir şekilde yerine getirin, yapın çocuklar. Hepinize kolay gelsin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.